Dört günde iki kupa, bir Süper Lig, bir de Ziraat Kupası e, ve aynı bütçeye sahip bir e, yaklaşık Fenerbahçe var. Mourinho'lu Fenerbahçe hiçbir şey kazanamadı. Bunu da konuşacağız. E, ama e, aynı Galatasaray'ın Avrupa'da başarısıyla ilgili e, kral sıkıntılı bir süreç var. E, ne diyorsun? E, bu kadar başarılı bir Galatasaray Avrupa'da yok. E, onunla ilgili birkaç e, eleştiri de e, fikir olarak teakki edersen lütfen bizi izleyenler de e, o açıdan da bakalım. Çünkü evet üçüncü şampiyonluk ama Avrupa'da yirmi milyonluk, on beş milyonluk, otuz milyon euroluk takımlara elenen bir Galatasaray var. E, buyur kral.
Yücel çok haklısın. üç yıl üst üste e, Türkiye Ligi'nde şampiyon olan bir Galatasaray var. Ve beşinci yıldızı takmıştır. Bu bir gerçektir ama herkesin söylediği bir şey var. Avrupa'da neredeyiz? Avrupa'da niye başarısızız? Avrupa'da neden yokuz? İşte bunun cevabını Okan Buruk en iyi şekilde vermeli. Vermeli. Ya takım mı seçiyorlar oynarken, yoksa e, kale mi almıyorlar veya konsantre mi olmuyorlar? E, sebebini anlamış değilim. Bu takım on beş milyon euroluk, yirmi milyon euroluk çok e, basit takımlara yenildi. E, yani e, zor takımlara karşı en iyi mücadeleyi, skoru alıyorsun ama hiç puanı olmayan, bugüne kadar hiç puan kazanmayan, gol atamayan bir takım karşısında berabere kalıyorsun, mağlup oluyorsun. Bu nasıl e, yani dünya, bu nasıl düşünce, bu nasıl bir futbol? O yüzden e, eğer bu sene de şampiyon olacak bir Galatasaray varsa, hedefleniyorsa ki hedeflendiğini Okan Buruk söyledi. O zaman ben dedim ki Okan, sevgili Okan Buruk, Avrupa'daki çıkmazı düzelt. Avrupa'daki başarısızlığı unuttur. Düzelt. Avrupa'da başarılı ol. Başarılı olacak takımı kur. Tabii ki mental olarak güzel, e, yorgunluk olacaktır. Ama ben bunu Galatasaray'da görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Yok.
Evet, çok doğru.
Mental yorgunluk yok. Daha çok istiyorlar, daha çok ısırıyorlar, daha çok mücadele ediyorlar, koşuyorlar, gol atıyorlar, attırmıyorlar. Yani skoru bulmak için Galatasaray takımının on biri, yedek kulübesindekilerin hepsinin anlayışı, düşüncesi, hırsı, azmi aynı, hemen hemen aynı. Aynı konudalar, aynı düşüncedeler, aynı hareket ediyorlar. E, bir takım olmak budur işte. Takım olmak budur. Aynı şeyi düşünmek, aynı şeyi istemek, aynı hırsla, aynı güçte olmak, bunlar farklı şeyler. Ama bu Galatasaray'da var. Ama Avrupa'da yok. Basit takımlara elenmeyeceksiniz.
Evet.
Okan Hocam, bu senin sorunun. Bu Galatasaray'ın büyük sorunu. Çünkü Galatasaray'dan beklentiler çok. Büyük beklentiler var. O zaman sen Galatasaray'a Rica ediyorum. Daha çok e, iletişim kur, daha güzel takım kur ve Avrupa'da da başarını devam ettir lütfen.
Kral.
Avrupa'da başarı istiyor Galatasaray taraftarı. Bunu bilmen lazım sevgili Okan.
Kır, evet.
Evet.